Son 30 günlük verilere göre Türk Hava Yolları dünyanın en değerli 9. taşıyıcısı oldu. CompaniesMarketCap.com verilerine göre bayrak taşıyıcı havayolunun hisse fiyatı 7,44 dolara çıktı ve piyasa değeri 10,26 milyar dolara ulaştı. Böylece Milli Havayolu, Alman Lufthansa, Air France KLM, LATAM gibi birçok büyük havayolunu geride bıraktı. Sıralamaya göre en değerli havayolu 23,45 milyar dolarla ABD'li düşük maliyetli havayolu Southwest Airlines olurken, ABD'li Delta Airlines 22,94 milyar dolarlık değerle ikinci, Çinli Air China 18,35 milyar dolarlık piyasa değeriyle üçüncü oldu. Pegasus Hava Yolları ise 2,35 milyar dolarlık değerle 35. sırayı aldı. Pandemiyle birlikte gözden düşen Airbus A380'ler yeniden uçuşlara başlıyor. Yüksek işletme maliyeti ve sipariş alamadığı gerekçesiyle imalatı sona eren iki katlı dev jumbo jetler salgın döneminde depolarda bekletilmişti. Yolcu talebinin artmasıyla birlikte A380'ler teker teker havalanmaya başladı. Filosunda en çok A380 bulunan Emirates, bazı hatlarını yeniden iki katlı uçaklara teslim etmeye başladı. Alman Lufthansa 2023 yazından itibaren A380'leri hizmete alacağını duyururken, Qatar Airways filosundaki 10 uçaktan 6'sını işletmeye başladı. Etihad ise A380 mürettebat eğitimine yeniden başlarken, dev jumbo jetlerini 2023 itibariyle uçuşlara geri döndürecek. Avustralyalı Qantas da bu ay itibariyle 6. A380'ini hizmete aldı. Amerika Birleşik Devletleri 30 yılı aşkın süre sonra yeni bir bombardıman uçağı B-21 Raider'ı tanıttı. Dünyanın ilk 6. nesil bombardıman uçağı, Soğuk Savaş sırasında uçan B-1 ve B-2 uçaklarının yerini alacak. Northrop Grumman tarafından geliştirilen uçağın gelişmiş radarlar ve hava savunma sistemleri tarafından bile tespit edilemeyeceği ifade ediliyor. Şu anda üretimde 6 adet B-21 olduğu biliniyor. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin 500 milyon dolarlık bu uçaktan en az 100 adet sipariş vermesi bekleniyor. Amerikan Hava Kuvvetleri hayalet bombardıman uçağını 2023'te test etmeye başlayacak.